İyiyim. Nasılsın başkanım, iyisin?
Anacığım iyi, sağ ol, sağ ol. Sen nasılsın, iyisin?
Allah'a şükür iyiyim ben de.
İlk başta bilgileri almadan önce e, kapıda varsa su ve elektrik abone numaralarını alıyoruz.
Buyurun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Buyurun.
Misafir kabul ediyorsunuz değil mi?
Tabii ederiz, buyurun.
E, ev sahibi mi burası?
Ev sahibi, evet.
E, mülk sahibinin adı nedir?
Mediha Bilgin.
Teşekkürler. Isınma şekliniz nedir acaba?
Isınma şeklimiz bugün, yani şimdiye kadar sobalıydı. Bu sene doğalgaza geçiş yaptık.
Doğal.
Niğde'mizin değiştiğini görmek beni çok memnun etti. Özellikle girişi, kent ormanının oluşu, özellikle su borularının değişmesi beni çok memnun etti.
Hı hı.
Yani kayınvalidem her zaman memnuniyetini söyledi.
Ee, peki belediyeden bir e, talebiniz var mı? Hizmet talebi. Hani şu olsa daha iyi olur diyebildiğiniz bir şey var mı?
Öncelikle şu halkımıza şunu söylüyorum. Belediye başkanımız gerçekten çok güzel çalışıyor. Ben geldiğimde Niğde'mizin değiştiğini gördüm. Bizim halkımızın belediye başkanının yaptığı çalışmaları daha özenli, daha düzen göstermelerini, saygı duymalarını isterim. Çok memnunum. Özellikle girişi, altyapımı, kaldırımı, asfaltı, onlardan dolayı memnunuz. Ama ekstra da şu olsun diyemiyorum. Halkımızın yapılan hizmetlere daha duyarlı olmasını, saygı göstermesini, temiz tutmasını isterim. Mesela Niğde'miz eskiden çöplerimizi geçerken ben çok rahatsız oluyordum. Bak son iki yıldır özellikle hiçbir çöp kokusunu duymuyorum. Yani vatandaşımızın da daha duyarlı, daha dikkat etmesini isterim.
Şu anda biz e, Niğde'mizin Yenice Mahallesi'nde yine e, Yenice Mahallemizin sakinlerinden Mediha Bilgin hanımefendinin evinde misafiriz şu anda. Bugünkü e, burada bulunmamızın sebebi NİĞKOS adı altında Niğde Akıllı Kent Oluyor projesi kapsamında e, buradayız. Bu kapsamda elbette Niğde Belediyesi'nin e, projesini üstlenen firma yetkilileri Niğde'mizdeki tüm konutları tek tek geziyorlar. Kimlik bilgilerini yaka kartlarında ibraz ettikten sonra o hanelerin kapısından o haneyle ilgili detaylı bilgi alıp e, veri tabanını Niğde Belediyesi olarak oluşturuyoruz. Bu çerçevede yine e, halkımıza sorulan soruları ben e, burada e, hepsini değil ama mesela e, ne kadar teferruata inilme, inildiğinin bilinmesi bakımından e, hanelerimizin gelir düzeyinden, ısınma türünden, e, yine o hanemizin e, oturduğu evin büyüklüğüne kadar birçok sorunun sorulup cevabının alındığı ve Niğde'mizde kimin neye ihtiyacının olduğu, kimin nasıl düşündüğü, belediye hizmetlerinin eksikliği, fazlalığı, memnuniyeti hepsini ölçüyoruz, biçiyoruz.
değerlendiriyoruz ve İnşallah Niğde Belediyesi'nde tuşa bastığımız zaman hangi mahallemizde ne olduğunu, hangi sokağımızda ne olduğunu, hatta bozuk yollarımızın nerelerde olduğunu, çukurların nerelerde olduğunu tamamını yine görecek olduğumuz gibi bir de- değişik konuda e, şudur ki e, insanımız artık e, bu projenin e, ikmali, yani tamamlandıktan sonra ve Niğde Belediyesi akıllı kent e, sistemine NİĞKOS'a geçtikten sonra e, kent bilgi sistemini tamamen oturttuktan sonraki bu tarih birinci ayın biri iki bin on üç olarak biz veriyoruz. E, dolayısıyla şurada dört aylık bir zamanımız var. dört ay içerisinde bu projeyi tamamlayacağız. Tamamladıktan sonra arzu edildiği takdirde e, emlak vergilerimiz e, evimizin kapısında ödenebilecek. Su parası evimizin kapısında ödenebilecek. Yine arsalarımızın imar durumu dahil arsalarımızla ilgili bilgileri, binalarımızla ilgili bilgileri oturacağız ve internet ortamından e, alacağız. E, internet ortamından bankalardan ödeme yapılabilecek belediyemize. Dolayısıyla insanımıza her türlü kolaylığın sağlandığı, teknolojinin tam uygulandığı bir e, Niğde Belediyesi birinci ayın biri iki bin on üç itibariyle oluşturmuş olacağız. E, akıllı kent, yani kent bilgi sisteminin uygulandığı belediye sayısı Türkiye'de çok fazla değil ama bunu başarıyla uygulayan iller var. E, biz de inşallah başarıyla uygulayacak illerden bir tanesi olacağız diye düşünüyorum. Ben şimdiden e, bu projenin e, Niğdeli hemşerilerimize, Niğde Belediyesi çalışanlarımıza, bu projeden hizmet alacak tüm hemşerilerimize ben hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah daha iyi günlerini, e, günleri Niğdeli hemşerilerimiz Niğde açısından bekliyor. E, bugünümüzden yarınımız mutlaka daha iyi olacak. Yarınımızdan da bir sonraki günümüz mutlaka daha iyi olacak. Bunu üç sene içerisinde ispatladık. Niğde'mizin nereden nereye geldiğini hep beraber görüyoruz. Bunları tek tek saymayacağız ama biraz önce ev sahibi kardeşimizin de, ki ben ilk kez karşılaşıyorum kendileriyle, dışarıdan gelen bir Ereğli'de ikamet ediyorlar anladığım kadarıyla. Buraya misafir olarak gelmişler ama Niğdeliler sonuçta, annelerin evi burası. Kendi memnuniyetini de dinlediğimiz zaman dışarıdan gelen biri olarak Niğde'nin her gelmesinde bir değişikliğinin, değişiklikle karşılandığının altını özellikle çizdi hanımefendi. Demek ki Niğde bir değişim rüzgarı Niğde'mizde esiyor. İnşallah Niğde'miz birkaç yıl sonunda daha iyi bir şehir ve kentleşmiş bir şehir haline geleceğini ben düşünüyorum. Herkese de teşekkür ediyorum. Bu proje kapsamı içerisinde görev yapan arkadaşlarımıza ben özellikle teşekkür ediyorum. Onlara saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Onlar görevlerini yapıyorlar. İnşallah en iyi şekilde görevlerini ikmal edecekler. E, bu projenin mimarı da onlar olacak. Ben herkese başta Bilgi İşlem Müdürümüz Çağlar Bey olmak üzere yine bu proje kapsamında E, çalışan kardeşlerimize, Sampaş, e, Niğde Belediyesi'nin çalıştığı e, firma Sampaş yetkililerine de ben ayrıca teşekkür ediyorum. Evet. Belediye bekleriz her zaman. Peki, görüşmek üzere. İyi günler diliyorum. Sağ olun. Merhabalar. Siz de